Merhaba Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu olanlar. İyisiyle ama fazla kötüsüyle bir yılı devirdik. Peki iki bin yirmi dörtte sizi neler bekliyor? Gelin birlikte inceleyelim. Disiplin gezegeni Satürn sizin e, yakın çevreniz, kardeş ilişkileri ve kısa vadeli planları anlatan evinizden geçiyor. Ve buradan geçerken arkadaş ve kardeşlerinizle olan ilişkilerinizde yer yer sorun yaşama riski var. Çünkü Satürn sert bir üslupla e, bu başlıklarda sizi sınayabilir. Özellikle Haziran başından Kasım ortasına kadar olan süreçte Neptün denilen hayaller gezegeniyle birlikte gerileyeceği için bu alanlarda yavaşlama ve duraksamalara neden olabilir. O nedenle e, kısa vadeli planlar yaparken mutlaka bir alternatifini de cebinizde bulundurun derim. Tarih gezegeni Jüpiter ise aşk, çocuklar ve spekülatif yatırımları anlatan evinizden geçiyor. Ve bu evinizde size Mayıs ayı sonuna kadar yardım etmeye devam edecek. Ve yıl ortası gibi ev değiştirerek sizin iş ve iş arkadaşları, gündelik hayatın koşturmaları ve sağlığınız konularında yardımcı olmaya başlayacak. Özellikle Mayıs ortasından Haziran ortasına kadar bu konular gayet keyifli. Ve fakat Jüpiter'in de tersi fenadır. Şans kadar şanssızlığı da büyütür. O nedenle Ağustos ayını da e, işin içine e, katarsak hemen hemen yıl sonuna kadar bana bir şey olmaz diyerek şans gerektiren eylemlere kalkışmayın. E, çünkü sorun yaşayabilirsiniz. Ve şaşırtan gezegen Uranüs ise o da Jüpiter'le birlikte aşk, çocuklar ve spekülatif yatırımlar alanında ilerlemeye devam ediyor. Mayıs ayında Uranüs sizi bu konularda olumlu yönde etkilerken e, Mart'ın e, ilk haftaları, ayrıca Haziran ve Temmuz ayının son haftalarında ise sizi bir tek bu konularda değil, maddi manevi kazalara açık bir hale de getirebilir. O nedenle kontrollü olun ve e, donanımsız, cahilce, riskli işlere kalkışmayın derim. Yani tamam, Uranüs doğasında var insanları çarpıp şok etmek. Fakat e, Şubat'ın ilk haftası Mart, Ağustos ve e, Kasım aylarının evet son haftalarında ise aşk başta olmak üzere her alanda maddi manevi tatlı sürprizler de size yaşatabilir oğlaklar. Ne şanslısınız. Ah!
Bunun yanında cüce gezegen Plüton. Bu yılda Kova burcuyla Oğlak burcu sınırında zavallım gidip gelecek. Ee, sizin parayı konu alan evinizden geçmekte olan bu cüce özellikle e, Mars denilen savaş gezegeniyle el ele verip bazı tatsızlıklar yapabilir bütün bir yıl boyunca, dikkatli olun. iki bin yirmi dört yılını toparlarsak sevgili oğlaklar, e, bu ağır gezegenler bu yıl sizi aşk, yakın çevreyle ilişkiler ve parayı anlatan konularda e, hareketlendirecek diyebilirim. E tabii şimdi bu anlattıklarım çok ama çok genel bir yorum. Yani masa dört ayak üzerinde durur demek gibi. Oysa astroloji kişiye özeldir ve doğum haritanız üzerinden öngörüde bulunur. Danışmanlıklarımdan faydalanmak için aşağıdaki <laughs> iletişim bilgilerinden bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız sizinle daha sık paylaşımlarda bulunabilme şansım olur. Her şeyin gönlünüzce olduğu muhteşem bir iki bin yirmi dört diliyorum. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.